İskitler M.Ö. 8. yüzyıldan M.Ö. 3. yüzyıla kadar Avrasya steplerinde yaşamış göçebe bir halktır. Orta Asya'dan Karadeniz'in kuzeyine, Hazar Denizi çevresine ve doğuda Altay Dağları'na kadar uzanan geniş bir coğrafyada varlık göstermişlerdir. Tarihçiler tarafından genellikle İranlı bir halk olarak kabul edilirler. Ancak bazı Türk ve Altay kökenli olduklarına dair görüşleri de bulunmaktadır. İskitler M.Ö. 8. yüzyılda Orta Asya'nın batısında Karadeniz'in kuzeyindeki bozkırlara göç etmiş ve burada büyük bir güç haline gelmişlerdir. Asurlular ve Persler ile savaşmış, hatta M.Ö. 7. yüzyılda kısa bir süre için Ön Asya'ya kadar ilerleyerek Kimerler ile birlikte Anadolu'da etkili olmuşlardır. Pers Kralı 1. Darius M.Ö. 513'te İskitler üzerine büyük bir sefer düzenlemiş ancak İskitlerin klasik bozkır taktikleri sayesinde onları yenememiştir. Bu olay İskitlerin askeri yeteneklerinin ve bozkır savaş taktiklerinin ne kadar güçlü olduğunu göstermektedir. Milattan önce 4. yüzyılda Büyük İskender'in generallerinden Zoipir'in düzenlediği saldırıları da başarıyla püskürtmüşlerdir. Ancak milattan önce 3. yüzyıldan itibaren Sarmatlar ve diğer göçebe halkların baskısıyla güçlerini kaybetmeye başlamışlar ve zamanla tarih sahnesinden silinmişlerdir. İskitler göçebe bir halk oldukları için bozkır yaşamına uygun bir kültür geliştirmişlerdir. At yetiştiriciliği, savaşçılık ve avcılık temel geçim kaynakları arasındaydı. Göçebe yaşam tarzları nedeniyle hafif ve hareketli yapılar olan keçe çadırları kullanırlardı. Sanatlarında hayvan üslubu olarak bilinen süsleme tarzı öne çıkmaktadır. Özellikle altın işlemeli takılar, silahlar ve giysilerde hayvan motifleri yaygın olarak kullanılmıştır. Arkeolojik kazılarda bu sanata dair örnekler bulunmuştur. En önemli buluntular arasında Altay bölgesindeki Pazırık kurganları sayılabilir. İskitler doğa güçlerine ve atalarına tapınan bir inanç sistemine sahipti. Gök tanrı, savaş ve bereket tanrıları gibi kavramlar İskit mitolojisinde önemli bir yer tutuyordu. Antik Yunan tarihçisi Herodot'a göre İskitler Zeus, Apollon ve Afrodit gibi tanrı ve tanrıçalarla ilişkilendirilen bir panteona inanıyorlardı. Ölülerini kurgan adı verilen büyük mezarlara gömüyorlardı ve bu mezarlara değerli eşyalar, atlar, bazen kurban adı edilen insanlar da bırakılıyordu. Bu uygulama ölülerin ölümden sonra da bir yaşama sahip olacağı inancıyla bağlantılıydı. İskitler okçuları ve hafif süvari taktikleriyle ünlüydü. Atlı okçuluk İskit ordularının en güçlü yanlarından biriydi. Hızlı hareket eden ve düşmanı yıpratarak savaşan İskitler savaşta ani baskınlar yaparak düşmanı sürekli rahatsız eden bir strateji kullanıyordu. Silah olarak yay, kısa bir kılıç, mızrak ve balta kullanmışlardır. Ayrıca düşmanlarını psikolojik olarak etkileyen korkutucu savaş taktikleriyle de tanınmışlardır.
İskitler, Antik Yunanlar, Persler, Asurlar ve diğer göçebe halklarla yoğun etkileşimde bulunmuşlardır. Özellikle Karadeniz'in kuzeyinde Yunan kolonileriyle ticaret yapmışlar ve bazı İskitlerin liderleri Yunan kültüründe etkilenmiştir. Persler ile savaşları Herodot'un onlarla ilgili yazıları sayesinde İskitler hakkında oldukça fazla bilgiye sahibiz. Aynı zamanda Çin kaynaklarında da İskit benzeri halklardan bahsedilmektedir. İskitler tarihte önemli bir rol oynamış, geniş coğrafyaya yayılmış ve birçok medeniyetle etkileşime girmiş güçlü bir göçebe halkıdır. Sanatları, askeri başarıları, kültür mirasları günümüzde hala araştırılmakta ve tartışılmaktadır. Göçebe kültürlerin tarihindeki önemli halklardan biri olarak özellikle Avrasya bozkırlarının tarihini anlamak için büyük bir öneme sahiptirler. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle bilgilerin devamı için kanala abone olup bildiri zilini açmayı unutmayın.